Paha Biçilemez İstanbul'un Kanlıca bölümüne gelin muhteşem bir yalı olan Hacı Ahmet Bey Yalısı'yla başlayalım. Osmanlı'yı otuz üç yıl yöneten ikinci. Abdülhamit döneminde yapılan bina geçmişte Ramazanoğlu ailesine aitmiş. Ailenin çocuklarından birinin sünnet düğününe Atatürk de katılmış. Başarılı bir şekilde restore edilen yalının duvarlarında Marc Chagall, Fevzi Karakaş, Fikret Mualla, Mustafa Ata, Mehmet Güler, Naci Balkan İslimyeli ve Bubi gibi sanatçıların tabloları da bulunuyor. Yalıdan muhteşem bir birinci ve ikinci köprü manzarası görünüyor. Aynı zamanda gece aydınlatılan Rumeli Hisarı'nı da görmek mümkün. Boğaz'da üç yüz altmış altı tanesi tarihi niteliğe haiz toplamda altı yüz tane yalı bulunuyor. Bugün baktığınızda bu yalılardan sadece dört ya da beş tanesinin sahibi yüzyıllardır aynı aileler. Çoğu maalesef el değiştirmiş. Dünyanın en pahalı on evinden iki tanesi Boğaziçi'nde yer alıyor. Bir tanesi Yeniköy'deki Şehzade Burhanettin Yalısı ki yüz elli milyon dolarlık bir fiyata sahipti ve Katar emirine satıldı. Diğer bir yalı ise hemen Rumeli Hisarı'nda ikinci köprünün altında yer alıyor. Tophane Müşiri Zeki Paşa Yalısı'nın fiyatı ise yüz on beş milyon dolar. Yalı kelimesi Türkçe'ye Yunanca'dan gelmiş ve sahil kenarındaki evlere yalı denmiş. Fakat eğer yalı yolun gerisinde kalıyorsa bu sefer yol yalısı olarak adlandırılıyor. Osmanlı'nın ise bu tarz evlere verdiği çok güzel isimler var. Sahilhane veya deryahane gibi. Lebi Derya ise hemen denizin üzerinde bulunan yalılara verilen isim. Ne de olsa leb dudak demek, derya ile dudak dudağa anlamını taşımış Lebi Derya yalılar.